Buyur otur Avni Bey.
Oh. Çok acıyor Medet Bey.
Cin başka, peri başka. Sen daha cin olmadan peri çarpmaya kalkıyorsun, iyi mi?
Nesi iyi efendim? İnsanın başına da şişe atılmaz ki.
Bak şimdi. Akılsız başın cezasını her zaman ayaklar çekmiyor. Ne oluyor? Denk geliyor. Akılsız başın cezasını gene akılsız baş çekiyor. Değil mi çiftememiş?
Adamınım abi.
Benim adamım falan yok efendim. Memiş Bey'e de durumu izah ettim. Onlar sevenlerimiz.
Şşt, konuşma. Seni kim sever bizden başka?
Yapmayın Medet Bey. 300 yıllık bir aileyiz biz İstanbul'da. Bizim de bir ağırlığımız var.
Demişler ki serçeye, kilon kaç? Serçe demiş ki tüylü mü tüysüz mü? Ulan tüysüz atılgan. Madem darpa bu kadar meraklısın, bir darp et de görelim yumruğunun kudretini bakalım.
Anlamadım efendim.
Darp et, darp et dedim.
Nereye darp edeyim Medet Bey? Aman efendim ne olur bırakın beni gideyim, yalvarırım.
Ulan senin şifan bende manyak. Nereye gidiyorsun?
Oo, öyle manyaklı falan olmuyor ama Medet Bey.
Adam gibi konuş lan.
Memiş, dutlama çocuğu. Zaten şıra kıvamında üstümüze başımıza akar maazallah. Sıyır kollarını Atılgan, yumruğunu ölçeceğiz.
Yapmasak, ben anneme yemin içtim. Hayatta kimseyle kavga etmeyeceğim diye. Hem kötü insanlar kavga eder.
Yedirtme lan bana ananı babanı şimdi. Sıyır dedim. Sıyırt lan Atılgan. Sıyır. Lan sıyır.